Benim saçlarım Yani gelmiş oluyor. Beraber cadde değil mi?
Hocam siz
Şu tarafa çay.
Evet Efe'ciğim.
Bunları, bunlar, e, bunları keseyim hocam.
Salatalık bu kadar
Şöyle aralıklı. Biraz daha aralıklı.
Evet bakalım.
Gel ya, az daha geri gel.
Belediye Başkanımız, Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in bir projesiyle karşınızdayız. Öğrencilerimize, velilerimize bir katkı sunalım dedik. Sayın Bakanımız da geldiği günden beri tarıma çok büyük bir önem veriyor. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığımız işbirliği içerisinde on bir okulumuzda seramız var. Bu seralarda üretimler yapılıyor. Yine belediyemize ait seralarda geçen hafta, birkaç hafta önce on bin öğrenciye yüz elli bin civarında üç K dediğimiz kavun, karpuz ve kabak, kabak tohumunu dağıttık. Bugün de yine burada merasimini icra ettiğimiz on bin öğrenciye yüz elli bin fide dağıtımını yapacağız. Kendi ellerinizle yetiştirdiğiniz bu ürünlerin afiyetle yemenizi diliyorum şimdiden. Onlara iyi bakın. Hepsi bir e, emek sonucu buraya kadar geldi. Sizin de onlara iyi bakacağınızdan ben eminim. Saksılarda, balkonlarımızda çok rahatlıkla yetiştirebileceğimiz e, fideler. Ben de e, bu merasimin ve bu hizmetin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ordu BÜYÜKŞEHİR Belediyesi'nin bize dağıttığı e, sebze ve meyveleri e, köyümüzde, balkonumuzda yetiştirdiğimiz saksılarda e, yiy- güzelce yiyeceğiz.
Kendim bakacağım ve ona her gün eve geldiğimde hep sulayacağım, ona bakacağım.